Ailece milyonlar kazanabileceğiniz ilk ve tek yarışma programı Milyoner Aile'den hepinize iyi akşamlar. Her bölümün sonunda bir ailemiz mutlaka 500 bin lira kazanırken
Bugün burayı bir halledersek <laughs> herhalde biz yine bu 500 bin lirayı alıp gideceğiz.
bir ailemiz de maalesef bizlere veda ediyor.
Gelip burada konu mankeni gibi durmak istemiyorum. Ben onu almak istiyorum.
Geriye kalan 3 ailemiz 500 bin lira için bizimle yarışmaya devam ediyorlar. Ta ki sonuncu aile olana kadar. Sonuncu aile olduklarında kasalarında biriktirdikleri milyonları eksiksiz bir şekilde alıp öyle ayrılıyorlar.
Ya sevgilim bir dakika ya.
Ama sevgilim mevgilim deme git ya.
Ya gözünü yediğim bir dakika. Şu
Milyoner aile, milyoner.